Şu anda uzayda çok garip şeyler oluyor ve kaçırmış olmak istemiyorsan bu videoyu izle. Olay 3I/ATLAS diye bir cismin güneş sistemimize girmesi ve bunun hakkında yapılan yorumlar. Yani bu cismin uzay gemisi bile olabilir diyorlar ama hemen inanmayalım, biz niye diyorlar ona bir bakalım. 1 Temmuz 2025 tarihinde bu cismin güneş sistemimize girdiği belirleniyor. Ve bu güneş sistemimizin dışından gelip içinden geçip giden 3. cisim. Tahminlere göre boyunun 20 kilometre civarında olduğu söyleniyor ve saatte 245 bin kilometre hızla hareket ediyor. Bu cismin rotasını geriye doğru izledikleri zaman yay takım yıldızından geldiği görülmüş. Ve bu yön o meşhur WOW sinyalinin geldiği yönle aynı yön. Bu bilgi bir cebimizde dursun. Şimdi ESA'nın paylaştığı videoya baktığımız zaman bu cisme bir kuyruklu yıldız dersek kuyruğunun neredeyse olmadığı görülüyor. Sonrasında bu cisim hızını arttırıp azaltıyormuş. Kuyruklu yıldızlar böyle şeyler yapmaz. Ve dünyaya en yakın olduğu zaman da 29 Ekim gününde biz onu göremeyeceğiz. Çünkü güneşin arkasına saklanmış olacak. Sanki görülmemek için tam o ana ayarlanmış gibi. Ya da tesadüf. İşte bunlar internette konuşulan şeyler, hatta bundan çok daha fazlası var. Ben burada size saçma saçma şeyler söylemek istemedim. Çünkü bence bu bir kaya parçası, bir kuyruklu yıldız ya da neyse geçip gidecek ve hiçbir şey olmayacak. Ama göreceğiz. Bakalım o zaman ne olacak, sizlere tekrardan mutlaka haber veririm. Takipte kal. Ayrıca